İnsanların büyük bir kısmı günün ilk 15 dakikasında günün bütün kontrolünü kaybediyorlar. Neden böyle oluyor? Çünkü güne neyle başlıyorlar? Bununla başlıyorlar işte. Güne telefonlarıyla başlıyorlar. Sende durum nasıl? Sabah uyanıyorsun, yataktan kalkıyorsun ya da hiç kalkmıyorsun bile. Hemen şöyle bir aranıyorsun falan, buluyorsun telefonu. Hemen böyle yavaşça elini uzattın, aldın, böyle telefona mı bakıyorsun? Şöyle hemen bir ne yapıyorsun? Bir sosyal medyaya giriyorsun. Aa, WhatsApp'ta kim ne yazmış diyorsun, bunlara bakıyorsun. Ardından ne geliyor? Mailler geliyor. Dur bir de onlara bakayım falan diyorsun. Böyle daldan dala daldan dala zıplıyorsun. Bir şey görüyorsun, tamam mı? Bir şey görüyorsun. Duygusal anlamda çöküş başlıyor. Nasıl başlıyor? Bir anda gerilmeye başlıyorsun yani. Sabah çok erken bir vakitte kalkmışsın ya da mesela böyle biraz yorgunsun. Canın kalkıp bir şeyler yapmak istemiyor. Bir anda geriliyorsun, öfkeleniyorsun. Ayağa kalkıyorsun. İçinden kendi kendine saydırmaya başlıyorsun. Kendine saydırıyorsun, birilerine saydırıyorsun. Öfkeleniyorsun yani. Ve ne oluyor? Günün ilk 15 dakikasında daha güne yeni başlarken günün bütün kontrolü böyle ellerinin arasında kayıp gider ya. Aynen öyle bir şey yaşıyorsun. Ellerin arasından kayıp gidiyor. Peki günlerinin kontrolünü ellerinde tutanlar ne yapıyor? Yani günlerini kontrol altında tutanlar, o kontrolü kendi ellerinin arasında tutanlar ne yapıyor? Onlar bir güne nasıl başlıyor sevgili dostum? Nasıl başlıyor? Her gün için bir hedefleri var. Her gün için büyük bir hedefleri var. Ve o hedeflere ulaşmaları gerektiğini çok iyi biliyorlar. Şöyle bir soru sorayım sana. Belki senin de hedeflerin var, tamam mı? Açık konuşalım. Ama sadece hedeflerini yazılı hale getirmiş. Kağıdın, defterin, ben hep vurguluyorum ya, yazılı hale getirmen yetmeyebilir. Sadece yazılı hale getirmen yetmiyor. Görselleştirmek, bundan da bahsediyorum ya bazen, hedefleri görselleştirmek. Bu da yetmeyebilir. Planlama yapman da yetmeyebilir. Ne yapman gerekiyor biliyor musun? Her gün sabah güne başlarken o hedefleri koruyarak, onları koruyarak güne başlaman gerekiyor. Hedeflerine ulaşanlarla boş laf yapanlar arasındaki belki de en büyük fark. Hedeflerine ulaşanlarla bahane üretenler arasındaki en büyük fark, öyle söyleyeyim. Hedeflerine ulaşanlarla savrulup gidenler arasındaki en büyük fark. Söyle Oğuz artık, neymiş bu fark? Kendini yönetmekte gizli. Kendini yönetmek. Biri kendini yönetmeye odaklanıyor. Diğeri başkalarının hayatına iç çekiyor. İç çekiyor. Kendine odaklanmak ilginç bir konu. Kendine odaklanmak her zaman diğerlerinin hayatına iç çekmekten daha büyük bir olay. Hayatında gerçekten fark yaratacak başarılar arıyorsan Kendini yönetmeyi öğrenmeyi bilmen gerekiyor. İster özel, ister iş hayatı olsun, hiç fark etmez. Sen daha güne başlarken, daha gün yeni başlıyor yani. Güne başlarken böyle telefonu alıp sosyal medya, işte WhatsApp, mailler falan 15-20 dakika yatakta bunlarla uğraşırsan senin kendini yönetme şansın o gün için ortadan kalkar. Güne iki tane şeyi kaybederek başlamış olursun. Güne iki şeyi kaybederek adım atmış olursun. Bir, üretkenliğini başlamadan bitirirsin. İlki bu. İki, çok kritik, duygularını yönetme gücünü kaybetmiş olursun. Bu iki şeyi kaybetmek senin kendini yönetme, bir de ne var? Gününü yönetme kontrolünü ellerinin arasından kaçırmana sebep olur yani. Sen kaçırıyorsun aslında. Hem gününü hem kendini kontrol etme, bunu yönetme becerini kaçırıyorsun. Bu sabahın ilk saati var ya, bizim o yataktan kalktığımız ilk bir saat. Buna güç saati deniyor, tamam mı? Şimdi o anı nasıl inşa edersen, yani temeli nasıl atarsan tüm günü de onun üzerine dikmiş oluyorsun. Onun üzerine inşa ediyorsun, değil mi? Böyle olur aslında. Şimdi sadece davranışlarına değil, o ilk zaman dilimi var ya, o güç saati dediğim şey. O zaman diliminde kullandığın kelimeler bile, bilinçli ya da bilinçsiz kullandığın kelimeler senin tüm gününün yönünü belirler. Ne tarafa gideceğini belirler o gün içerisinde. Yapman gereken şeyi söyleyeyim mi? Buraya kadar işin trajedik durumunu anlattık ama bir çözüm verelim, değil mi? Yapman gereken şey, yataktayken kesinlikle ve kesinlikle sosyal medyayla, maillerinle, telefonunla, WhatsApp'la ilgilenme. Güne böyle başlama sevgili dostum. İlla bir şey yapacaksan hafif bir müzik açarak güne başlayabilirsin. Ama onda bile bir risk var. Niye biliyor musun? Ya bir yerden müzik açayım derken ay dur şuradan bir de şuna bakayım. Çünkü burası tehlikeli bir şey. Burası bize hizmet etmek için var. Biz ona hizmet edelim diye değil. Ama sen eğer hani müzik açayım derken buna yakalanırsan yine durum mahvolur yani. Merakına yenik düşmüş olursun. Yine sosyal medyaya girersin. En güzeli ne biliyor musun? Yataktan böyle direkt çıkıp biraz spor yapman. Ben önceden ne yapıyordum biliyor musun? O kötü alışkanlıkları, kötü ritüelleri yenebilmek için böyle spor kıyafetimi, ayakkabımı falan hemen böyle yatağın yanına koyuyordum. Alarm çaldığımda böyle yarı uykulu yani neredeyse ayakta uyuyorum. O şekilde hiçbir şey düşünmüyorum. Hiçbir yorum yapmıyorum. Hiçbir karar almıyorum. Telefona hiç bakmıyorum. Kim ne yapmış, ne etmiş hiç bakmıyorum. Kıyafeti giyip kendimi dışarıya atıyordum. Dışarıya atıyordum yani. Yürüyordum, hafif tempolu koşuyordum falan.
Böyle 1-2 kilometre ayakta uyur bir vaziyette gidiyordum. Yani 1-2 kilometre sonra uykum yeni yeni açılmaya başlıyordu. Bunu bir süre yapa yapa neye döndü? Ritüele dönüştürdüm bu durumu. Aslında ne yaptım? Bir tane taşla iki tane kuş vurmuş oldum. Şimdi önceden ne oluyordu? Gözlerimi açar açmaz ne yapıyordum? Hemen telefonla meşgul oluyordum. Kim ne yapmış? Paylaşımlar neler? WhatsApp'tan ne gelmiş? Mail'den ne gelmiş? Bunlara bakıyordum. Bu neye sebep oluyordu? Benim kendimi kurban hissetmeme sebep oluyordu. Kurban hissediyorum o zaman. Şimdi seninle bilimsel bir tane çalışma paylaşayım. Bak güzel bir çalışma. İş hayatıyla ilgili yapılmış bir çalışma. İş hayatı profesyonellerine, yani çalışan insanlara günlük gelen mailler var ya, günlük gelen maillerin %85'inde onlardan bir şey talep ediliyormuş. Yani bu ne demek biliyor musun? Bize gelen günlük 100 tane mail geliyorsa bir günde 85'inde birileri bizden bir şeyler istiyor. Birileri bizden benim için şunu yapar mısın, şunu gönderir misiniz, şunu böyle yapar mısınız, o olur mu, bu olur mu? Bizden sürekli bir şey istiyorlar. Sen daha güne yeni başlıyorsun ve birilerinin talepleriyle güne başlıyorsun. Bu neye sebep olur? Güç saatinin büyülü gücünü aşağıya çekmene sebep olur. Aynı şey Instagram için de geçerli sevgili dostum. 6'da kalkıyorsun, 6.30'da kalkıyorsun, açıyorsun Instagram'ı. Millet 10 numara hayat yaşıyor. Her ne kadar biraz yalan da olsa 10 numara hayat yaşıyorlar. İtalya'da Pisa Kulesi'ni böyle tutanlar var. Eyfel Kulesi'nin yanında havalı pozlar, şapkasını savuranlar, şalını savuranlar var. Havuz başında güneşlenenler var. Ayağını çekenler var, yemeğini çekenler var. Onların hayatını görüyorsun. Kendi hayatına bakıyorsun. Yatağın içinden kalkmışsın ve gitmen gerekiyor. Bir anda ne oluyor? O hayatsa benimkisi ne diyorsun? Benimkisi hayatsa buradaki ne diyorsun? Ve bütün duygu durumun böyle bam diye aşağıya düşüyor. Bam diye aşağıya düşüyor. Ve sen bu duygularla güne başlıyorsun. Ben seninle biraz açık konuşacağım. Ara ara açık <laughs> konuşuyoruz ya videolarda. Biz duygularımızı kendimiz seçiyoruz. Bizler neyi hissedeceğimizi kendimiz belirliyoruz. Aslında burada iyi bir haber de var. Yani bütün video kötü haberler üzerine örülü olmasın. Burada iyi bir haber de var. Madem Oğuzcuğum duygularımızı kendimiz belirliyoruz, kendimiz seçiyoruz. Evet, o zaman onları istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Evet, işte iyi haber de burada saklı. Tüm duyguları değiştirebilme gücüne sahibiz. Kendi duygularımızı değiştirebilme gücüne sahibiz. Bizim için doğru zamanı, doğru işi, doğru kişiyi biz ne yapıyoruz? Bunları bekliyoruz. Bunları beklemene gerek yok. Bunları beklemek yerine en akıllıcı olan ne biliyor musun? Kendimizi değiştirmekle başlayabiliriz olaya. Yani ilk adımımız bu olabilir. Yani kendimizden kastım ne?
Duygularımızı değiştirmekle başlayabiliriz. Ve duyguları değiştirmeye günün ilk saatiyle başlarsan, duygularını değiştirmeye başladığında istediğin pozisyonu da, istediğin kişiyi de, istediğin durumu da kendine çekmeye başlarsın. Yani oraları beklemek yerine onları kendine çekmeye başlarsın. Sana güzel bir söz söyleyeyim mi? Ne hissediyorsan onu çekersin. Ne hissediyorsan onu çekersin. Bu inanılmaz önemli bir cümle. İstediğin şeyi kendine çekemezsin. Doğrusu, doğru olanı hissettiğin şeyi kendine çekersin. İstediğin şeyi kendine çekemezsin. Hissettiğin şeyi kendine çekersin. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Duygularımız isteklerimize vücut buldurur. Duygularımız isteklerimize vücut buldurur. Çoğu insan zengin olmak istiyor. Evet. Çoğu insan güzel bir hayata sahip olmak istiyor. Evet ama olamıyorlar. Çünkü çok az insan zengin olmayı hissediyor. Çok az insan iyi bir hayatı hissediyor. Ve o hissettikleri neyse ona sahip oluyorlar. Çünkü istediğini değil, hissettiğini çekersin. Neyi hissedeceğini de o günün ilk dakikaları var ya, o dakikalarda yaptığın davranışlar, söylemlerin belirliyor. Umuyorum ki, yani bunu umut ediyorum ki bu videodan sonra kendini, duygularını, gününü, bunları yönetmek isteyen bir olarak ağzından çıkan kelimelere ve duygularını, hislerini yönetmeye, ustalıkla yönetmeye özen gösteren biri olabilirsin. Sevgiler.